Bahçede bugün yabani otlar var şöyle, ısırgan otları falan. Onları komple yolma aşamasına geçiyorum. Çünkü bazı bitkileri toparlayamıyorum. Şurada turpların içinde çok var ama turpların içindekiler maalesef şey yapamadığım için sadece buradakileri alıyorum. Gördüğünüz gibi karnabaharlar bayağı büyüdüler. Yakında daha iyi kamera çekimi için GoPro almayı düşünüyorum. Aksi halde malum video çekimlerinde kaliteyi biraz özen göstermem gerekiyor. Yoksa olmuyor. Çok fazla ısırgan otu var. Bu da bitkinin gelişimini çok fazla engelliyor.
Köyde hummalı bir çalışma var. Herkes inşaatlarını yapıyor. Kışa hazırlık başladı. Burası sıcak bir yer olduğu için daha şu an tam anlamıyla soğuklar gelmedi. Gelme tabii ki farklı oluyor. O yüzden de şimdiden millet kış gelmeden badanasını, her şeysini yaptırıyor. Bu arada bu minnek hasta olmuş. Videolarda çok izliyorsunuz bunu. Şu an maalesef küçük baş kediler tarafından dövülmüş. Biraz tedavi ettireceğiz. Gördüğünüz gibi marulları en son sizlerle birlikte dikmiştim. Marulların boyutu maşallah oldular. Çok fazla yabani ot var. Ne kadar da olsa hepsine yetişmem imkansız gibi. Mecbur olarak bir aksiyon kamerası almam şart. Ama şu anda daha karar veremedim. Çünkü biliyorsunuz ki fiyatlar çok fahiş yüksek olduğundan hala bir araştırma yapıyorum. Gördüğünüz gibi marulun etrafında komple ısırgan otu gelmiş. Buradaki marul iyiyken ısırgan otunun olduğu bölgedeki marul şu anda küçücük kalmış.
Bunu köküyle birlikte şöyle kökünü almadan çıkartırsanız bu marul büyüyemez. O yüzden de köküyle birlikte çıkartmanız gerekiyor. Aynı şekilde burada da bu marulun büyüme aşamasına bakın. Bir de burada ısırgan otu olan marulun büyüme aşamasına bakın. Bu kıvırcık marul, bu düz marul. Etrafından kopartıyorsunuz. Buralarda falan çok var. Tavuklara vermiyorum çünkü burada ilaç kullandık. İlaç kullandığımız için buradaki işlem tavuklara bulaşmaması için vermiyorum. Brokoliler çok fazla büyüdüler ama henüz tohumdan mıdır yoksa bölgesel midir bilmiyorum. Brokolilerde hala baş gövdesi çıkmadılar. Yani şöyle bakalım. Brokolinin hala baş gövdesi yok. Daha hala alt kısımda görünüyor. Yani şu normalde brokolinin baş gövdesi ama büyüme aşamasını göstermedi. Gördüğünüz gibi bahçe şu an gayet durumu iyi. Karnabaharlar olsun, mor lahanalar olsun. Gayet de iyi. Ekim ayındayız. Hatta Ekim ayı bitmek üzere. Daha hala maydanozlarımızın durumu çok güzel bir şekilde devam ediyor. Naneler devam ediyor. Hanım tekrardan buraya şey yapıyor. Marulların burada uyutmasına devam ediyor.
Ambulansla Naci abla gidiyor falan dedim hasta.
Hayvanlara bak. Tam taşıyamamış artık. Komple düşürmüş. Yerden topladım bunları da. Komposto veya hoşafını yapmak daha güzel. Bakalım. Az önce durdurduğum videoyu devam ettiriyorum. Bahçede malum şeyleri bitirdik. İşleri bitirdik. Şimdi motoru çıkaracağım. Motorla bir yere gidiyoruz. Bu arada güllerin güzelliğine bakın. Maşallah.
Burada az önceki hasta olan kedinin annesi. Boncuk. Aynen Boncuk dedim, ismini hemen biliyor. Videoyu izlemeye devam edin arkadaşlar. Şimdi sizi öyle bir yere götüreceğim ki oradan devam edeceğiz video çekimine. Evet. Videonun başlangıcından bu yana sizleri öyle bir yere getirdim ki bakalım beğenecek misiniz? Burası Salihli'nin Adala beldesine bağlı Adala Kanyonları diye geçiyor. Kanyonların olduğu bölgeye geldim arkadaşlar. Suyu biraz bu sefer tabii ki kötü. Çünkü şu anda akarsu değil. Barajın kapatılması nedeniyle burası şu anda durgun bir halde. O yüzden de biraz su kirli. Şuranın harika güzelliğine bakar mısınız?
Balıklara baksana.
Ve bu diğer buradan videoyu devam ediyorum. İleri kadar devam edeceğim inşallah. Kanyon diğer tarafına kadar geldik. Bakalım biraz daha ilerleyeceğiz. Motor üzerinde çekim yapamıyoruz maalesef. Hatun,
Efendim, merhaba.
kameraya girmiyormuşsun, gir madem.
Tamam, girelim.
Bağda çenesi çıkan hanımefendinin maalesef videolarda hiç çenesi çıkmıyor. O yüzden de videolara pek girmek istemiyor kendisi. Burası normalde şu anda bayağı bir çekilmiş. Hatta şu an ayaklarımızın olduğu bölgeye kadar geliyor normalde bu su.
Evet, buraya kadar geliyor.
Şu anda kalmamış olmuş artık. Hatta şu an karşı duvarda sarı olan bölgeye kadar da yüksekliği olmuş oluyordu. Ama şu an hiçbir şey kalmamış.
Çok çekilmiş.
Zaten baraj kapalı olduğu için.
Baraj açıldığı zaman o gene yükselir ya.
Burası gördüğünüz üzere yerleşkin olduğu bölge değil. Ormanlık arazideyiz şu an. Tabii normalde buraya bu saatlerde girişi yasaklıyorlar. Çünkü birazdan ileri kadar gittiğimde orada bekçiler olacak. İleri tarafa doğru sizlerle devam edeceğim. Buradan itibaren devam edelim.
Hadi gel. Bu nereden geliyor su?
Oradan geliyordur büyük ihtimalle. Hadi şurada leylekler var.
Hı?
Bir dakika.
Nerede leylekler? Hava çok.
Normalde hava soğuk.
Aa, seni buraya görmen lazım. Çok güzel ama.
Ben şöyle gidiyorum, gel. Düşer kalkarsan karışma orada.
Buradaki ağaçları herhalde büyük ihtimal kendinden devrilmiş olması gerekiyor. Şöyle biraz daha ileriye doğru gideyim bakalım. Neler var neler yok. Aslında şöyle temizlik olmuş olsa burada çok güzel piknik alanlarının olduğu bölge olmuş olacak. Ama şu anda gördüğünüz gibi biraz pis bir durumda. Hatta normalde ben buraya daha önce geldim de burada bu yoktu. Burası böyle değildi. Biraz ağaçlarda seyreltme yapılmış. Şöyle
Ben burada kaldım mı ki?
gördüğünüz gibi.
Ben burada kaldım.
Aferin, aferin, orada kalmış o.
Sen beni burada bırak.
Bilmediğin yerlere gidersen öleceği oydu. <laughs> Şöyle devam ediyorum. Salihli Belediyesi'ne de Adıla muhtarlığına da biz buradan bir çağrımız olsun. Buranın temizliği bir an önce yapılırsa ve önümüzdeki sezona burasının piknik alanı gibi olmasını görmek gerçekten bizi mutlu eder. Biraz bakım isteyen bir yer. Hatta şurada bakalım gölete, buranın suyu biraz temiz gibi. Evet, şurada balık var mı bakalım biraz. Görünürde şu an yok. Derede kalan arkadaş çıkmayı başarmış.
Kurtuldum. Evet, kurtuldum. Ben köy çocuğuyum. Kurtulurum.
<laughs>
Ay bak bak.
Leylekler vardı ama leylekleri bir türlü yakalayamıyorum şu an.
Neden? Neredeler?
Demek ki bizi görünce kaçıyorlar.
Korkuyor hayvanlar, ne yapsınlar?
Şuradan ileriye doğru gidiyorum. Ama aslında bir ileriye motorla gitsem daha iyi olacak. Çünkü ileride bambaşka bir güzellik daha var.
Onu ben de bilmiyorum, öğreneceğim.
O yüzden o kaldığım yerde tekrardan videoyu açmış olacağım. Burası gördüğünüz gibi doğayla baş başa olan bir arazideyiz arkadaşlar.
Mis gibi bir yer. Güzel güzel.
Bu sarı tarlaya gidiyor. <laughs>
Yok ne olmuş ona baktım da.
Ve kanyonun en güzel görüntüsünü olan bölgelere geldik. Yüksekliğe bakar mısınız? Ve en güzel görüntüsünün olduğu bölgeler burası. Gerçekten çok güzel bir yer. Normalde şu ağacın olduğu yere kadar su komple geliyordu. Yani şu anda suyun görüntüsü bu kadar. Bu da barajın kapatılmasından kaynaklı. Aslında benim için de bir nevi iyi oldu. Gördüğünüz gibi burası Adala Kanyonları. Tabii yukarıdan çekim yapmak isterdim ama ilerleyen saatler olduğu için maalesef şu an o kısma giriş yapamıyorum. Aslında rafting yapılabilecek bir bölge. Turizm sezonu eğer bu taraflara böyle görüntü alabilirse gerçekten de rafting olabilir. Şu ileride hatta bir tane kara tavuk görüyorum ama birkaç tane, hatta şu anda uçuyorlar, belki kameraya yansır. Suyun azalmasıyla birlikte kanyonlar işte bu kadar meydana geldi. Hani bazen kanyonların videoları çekiliyor. Ben bazen bakıyorum da herkesin oradaki kanyonlar değil, bence buralara gelmesi daha güzel. Çünkü gerçekten burası doğasıyla, suyuyla yaz sezonunda muhteşem oluyor. Piknik yapmaya da bence değer bir yer. Şöyle gidiyorum. Hatta eşim orada. Yürümekte biraz zorluk çekiyorum. Yakın zamanda videolarımız daha düzenli olacak. Çünkü bir aksiyon kamerası da almayı planlıyoruz. Telefonda olan ses çok az geliyor. Bunun da farkına vardık. Yaka mikrofonu aldık. İleriki günlerde yaka mikrofonun videosunu da çekeceğiz sizlere. Tanıtım videosunu.
Bir de aksiyon kamerası düşünüyoruz. Yorumlarda aksiyon kamerası olarak hangi modeli tavsiye edeceğinizi söylerseniz, çünkü gerçekten de bizim şu anda sizler için ihtiyacımız olan en önemli şey aksiyon kamerası. Şöyle gidiyorum yavaş yavaş. Düşersin, gel buraya gel.
Belki düşmem. Burada en güzel taraf ne biliyor musun?
Şurada yer var, çok güzel. Aslında oraya çıkış olsa şuradan bir yerden tam oraya doğru çıkmalık. Şurada ağacın olduğu bölgede bir yer var. Zaten şu an boynumu tepeye doğru kaldırıyorum. Yüksekliği görüyorsunuz kendinizde. Gün batıyor. Gün batımına karşılık da şöyle artık çekimi birazdan bitireceğim. Gördüğünüz gibi gayet de çok güzel, muhteşem manzarası olan bir yerdeyiz. Hatta şöyle yakınlaştırmaya çalışayım sizlere. Bu arada şarjım bitiyor. Çok kötü. Evet arkadaşlar, Adala Kanyonları'nda sizler için bir çekim yaptık. Bahçeden sonra böyle bir yere gelmek belki de hiç kimsenin aklında yoktu.
Donarak. Evet.
Güzel bir çekimle sonlandırayım istedim. Bu videoda bizden bu kadarlık. Kendinize iyi bakın. Ama öncesinde ne diyorduk?
Hoşçakalın. Bizi takip etmeyi ve izlemeyi unutmayalım.
Başka?
Ne gibi?
Abone olmayı unutmayalım. <laughs> Abone.
<laughs> Öğreneceğim, öğreneceğim.
<laughs> Yakın zamanda o da öğrenecek inşallah. Devamlı videolar gelecek, gelmeyecek değil. Videoların tabii ki dediğim gibi aksiyon kamerasıyla ses problemlerini çözdükten sonra daha güzel videolar çıkacak.
İnşallah.
Şu anda biz amatör çekim yapıyoruz. Telefondan çekim yapıyoruz. Bütün her şeyi telefondan ayarlıyoruz. O yüzden de yakın zamanda gayet düzgün bir şekilde videolarımızı olacağına emin olabilirsiniz. Vloglarımız olacak, motor gezilerimiz olacak, çadır kamplarımız olacak, hepsi olacak. Bu videoda dediğim gibi bu kadarlık. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizi seven Allah'ı siz de sevin efendim. Hayırlı günler, hayırlı geceler olsun.
Hoşça.